Merhaba arkadaşlar. Bugün Açı Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası'ndan tek ve çift sayılara ait testleri çözmeye başlayacağız. Şimdi nokta atışıyla başlayalım gençler. Bize ne diyor? Tek sayı birler basamağı 1, 3, 5, 7 ve 9 olan tam sayılara tek sayı denir diye tanımlamış. Çift sayıyı da birler basamağı 0, 2, 4, 6, 8 olan sayılara çift sayı denir diye tanımlamış. T'yi tek sayı, Ç'yi çift sayı olarak tanımlarsak biz toplama işleminde ne diyorduk gençler? Karakteri aynı olan ifadelerin toplaması ya da çıkarması her zaman çift sayıdır diyorduk. Karakteri aynıysa biz bunlara çift sayı. Karakterleri farklıysa tek sayı diyorduk. Peki çift sayılar ve tek sayılar için çarpma işleminde ne diyorduk gençler? Eğer çarpma işleminde içeride bir tane bile çift sayı varsa sonuç direkt çift sayı olur. Eğer sonuç tek sayıysa mutlaka ama mutlaka bütün sayılar ne olmak zorundaydı? Tek sayı olmak zorundaydı. Birinci sorumuza bakalım. 95 artı 96 çarpı 97. İkincisi 1, 2, 3, 4, 5, 17'ye kadar gidiyor. Üçüncüsü de 2 üzeri eksi 1, 3 üzeri eksi 1 ve 6 üzeri eksi 1 diyor. Şimdi gençler tabii ki bu sayıları biz oturup da çarpmayacağız ya da bu sayıları oturup toplamayacağız gençler. Ne yapacağız? Şimdi 95 dediğiniz sayı nasıl bir sayıdır? Tek bir sayı. 96 nasıl bir sayı? Çift. 97 nasıl bir sayı? Tek. Şimdi sen önce çarpmayı yaparsın. Çift çarpı tek ne geliyordu? Çift. O zaman tek artı çift. Karakterler birbirinden farklı olduğu için ben buna ne diyeceğim? Tek sayı diyeceğim. Şimdi şuna bakalım. 1'den 17'ye kadar bütün sayıları toplamış gençler bakın. Şimdi 1'den 16'ya kadar toplasaydı ne olurdu gençler? 8 tane tek sayı, 8 tane çift sayı toplardı. Ekstra 17 geldiği için 9 tane tek sayı, 8 tane çift sayıyı toplamış oluyor. 9 tane tek sayının toplamı nedir? 9 çarpı tek, tek. 8 çarpı çift, çift. Yani tek artı çift. Ne olacaktır gençler? Yine tek yapacaktır. Peki şuna bakalım. 2 üzeri eksi 1 dediğiniz sayı 1 bölü 2'dir. Artı 3 üzeri eksi 1 dediğiniz sayı 1 bölü 3'tür. 6 üzeri eksi 1 sayı 1 bölü 6'dır. Payda eşitlersek 3, 2, 1, 3, 2 daha 5, 1 daha 6. 6 bölü 6'dan cevabımız ne yapar? 1. 1 nasıl bir sayıdır? Tek. O zaman bunun hangileri tek oldu? 1, 2 ve 3 tek oldu. Şimdi burada dikkat etmezsek ne olur? Hocam burası 2 üzeri eksi 1, 3 üzeri eksi 1. Bunlar nasıl sayılar? Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar tek çift olamaz. Evet, bunlar tek başına tek ya da çift olamaz. Ama gördüğünüz gibi üçünün toplamı tek sayı olabildi. O yüzden bu tarz sorulara dikkat edeceğiz gençler. Şimdi ikinci sorumuza bir bakalım. X ve Y, X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere X çarpı Y, Y artı Z ifadelerinin her birinin tek sayı olduğu bilinmektedir. Şimdi ben buna tek sayı dersem Buna da tek sayı dersem, çarpma işleminde sonucun tek gelebilmesi için hem x'in hem y'nin tek olması lazım. X de tek, y de tek. Şimdi y tekse z'nin ne olması lazım? Çift. Y tekse z'nin de çift olması lazım ki karakterleri zıt olduğu için toplamları tek gelsin. Buna göre hangileri çift sayıdır diye sormuş. Şimdi x'i ben tek bulmuştum. Y'yi tek bulmuştum. O zaman ikisinin toplamı ne olur? Çift sayı olur. Şimdi ben y'yi tek bulmuştum. Z'yi çift bulmuştum. Çarpımları ne olur? Çift sayı olur. X'i tek bulmuştum. Z'yi çift bulmuştum. Çıkarmada zıt karakterli oldukları için tek sayı gelir. O zaman bizim doğru cevabımız ne olacaktır gençler? 1 ve 2 olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım. A tek sayı ve B çift sayı olduğuna göre hangileri her zaman çift sayıdır? Şimdi tekle çifti topladığımızda karakterleri zıt olduğu için ne gelir? Tek gelir. Tekle çifti çarptığımızda karakterlerine bakmıyorduk. Ne diyorduk? İçinde bir tane bile çift olsa sonuç çift gelir diyorduk. İçinde çift olduğu için cevap çift gelir. Şimdi şuna dikkat edeceğiz. B üzeri A. Yani çift üzeri tekten bahsediyoruz. Her zaman çift midir? Eğer bu tek sayı mesela çift sayı 2 olsun diyelim. Eğer bu tek sayısı 2 üzeri 1 ise 2'dir olabilir. 2 üzeri 3 8'dir olabilir. Ama 2 üzeri eksi 1 dersem ne olur burası? 1 bölü 2. 2 üzeri eksi 3 dersem ne olur? 1 bölü 8. Bunlar tek ya da çift olamaz. O yüzden üçüncüsü direkt eleniliyor. O zaman hangisi her zaman çift sayıdır sorusunun cevabı ne olacaktır? Yalnızca 2 olacaktır. Dördüncü soruya bakalım. A ve B birer tam sayı olmak üzere. Bakın bunların ikisi de tam sayıymış. Şöyle silelim, yamuk oldu. İkisi de tam sayıymış gençler bunların. Peki 2A artı 3B 47. Şimdi ben şuraya yazıyorum. 2A artı 3B eşittir 47 ifadesi için mor kalemimi alayım. 2A kesin nasıl bir sayıydı? Çift. Artı, şimdi 3 nasıl bir sayı gençler? Tek. B'yi bilmiyorum. 47 nasıl bir sayı? Tek. Şimdi ben çiftle kimi toplarsam tek olur? Teki. O zaman tek çarpı B'nin cevabının tek gelebilmesi için bu B'nin ne olması lazım? Tek olması lazım. B kesinlikle tek sayı. O zaman 2 doğru. Ama A hakkında yorum yapamıyorum. Çünkü 2A çift. A 1 olsa da çift olur. A 2 olsa da çift olur. A 3 olsa da çift olur. O yüzden 1 hakkında yorum yapmadım. A çarpı B çift sayıdır. Tamam, B tek de A'yı bilmiyorum ki. Eğer B çift olsaydı A'yı bulmama gerek yoktu. Ama B tek. Şimdi A tek olursa cevap tek olur. A çift olursa cevap çift olur. O yüzden kesinlik olmadığından cevabımız yalnız 2 olacaktır. Beşinci sorumuza bakalım. X bir tam sayıymış gençler yine. X bir tam sayı. İfadelerinden hangileri daima tek sayıdır diye sormuş. Şimdi x bir tam sayı ya. Ben birincisi 3x eksi 1'e bir bakayım.
3x eksi 1. Şuraya 3x eksi 1'i yazdım. Şimdi ben 3x'i bilmiyorum. Burası tek de olabilir, çift de olabilir. Tek olma ihtimali de var, çift olma ihtimali de var. Bir tek bir sayı. Sen şimdi tekten teki çıkartırsan cevap çift olur. Çiftten teki çıkartırsan cevap tek olur. Yani bunun kesin hüküm bildiren bir olayı yok. 2x artı 1 diyor. 2x kesinlikle çifttir. 1 de tektir. Çift artı tekin sonucu nedir? Tektir. X küp eksi 3x artı 5'e bakalım. Şimdi gençler bu ifadeyi ortak paranteze almadan çözemeyiz. X parantezini aldım. X kare eksi 3 oldu. Artı 5 oldu. X'e ben tek dedim. O zaman tekin karesi ne tek olur? Tek eksi tekten burası çift olur. Artı 5 oldu. Tekle çifti çarparsak ne olur? Çift. Çift artı tek ne olur? Hatta 5'i de karakterini yazayım. 5 nasıl bir sayıdır? Tek bir sayıdır. Çift çarpı tek, çift. Çift artı tek, çift. Hayır, tek olacak. Şimdi ben x'e çift diyeyim. Çift eksi tekten burası ne olur? Tek olur. Artı tek diyoruz. X'e çift dedik. Çiftten teki çıkardınız. Tek oldu. Şimdi tekle teki topluyoruz. Yani çift çarpı tekle teki topluyoruz. Çift çarpı tek nedir? Çift. Artı tek daha ne yapar? Tek yapar. Yani burası her zaman tek sayı. Birincisi belli değil. İkincisi her zaman tek sayı. O zaman cevabımız ne olacaktır? 2 ve 3. Şimdi de 6. sorumuza bakalım. A, B, C birer tam sayı olmak üzere A çarpı B artı 1 bölü 2 eşittir C eşitliği veriliyor. İki bölme durumunda karşıya çarpma olarak geçsin. Ve ben diyeyim ki buna A çarpı B artı 1 eşittir 2C diyeyim. Şimdi 2C nasıl bir sayıdır gençler? Çift. 1 nasıl bir sayıdır? Tek. O zaman A çarpı B'nin nasıl bir sayı olması lazım? Tek. Tek artı tek çift olsun ki. A çarpı B eğer tek ise hem A'nın hem B'nin tek olması lazım. A tek, B tek. Ama C hakkında yorum yapamıyorum. Çünkü C 2 de olsa çift olur. C 3 de olsa burası çift olur. O yüzden C'yi bilmediğimizden 3 hakkında yorum yapmıyoruz. A tektir, B tektir. O zaman 1 ve 2 kesin doğru cevabımız olacaktır. 7. sorumuza bir bakalım. Şimdi gençler, bence bu soruya geçmeden önce videoyu bir durdurun ve bunu bir kendiniz çözün. Şıklardan hangisini işaretliyorsunuz bir bakın. Sonra çözümden sonra bir daha yaptığınız çözümü bir inceleyin gençler. Şimdi bu soru çok dikkat edilmesi gereken bir soru. Özellikle ikinci maddesi gençler. İkinci madde çok önemli. Üçüncü madde çok önemli. Bu soruda bizi düşüren ikinci ve üçüncü maddeler. Bakın birinci maddeyi bir yapalım. Birinci madde kolay. Bize diyor ki x tek sayı ise, x tek bir sayı, 3x artı 1 çift sayıdır diyor. 3x artı 1 çift sayıdır diyor. Bakalım doğru mu? X tek sayıysa tek çarpı tek tektir. 1 de tektir. Tekle teki toplarsanız cevap ne gelir? Çift. Bir kesin doğru. Şimdi 2'ye bakalım. 2 çok önemli gençler. Şimdi bize diyor ki 3x artı 1 çift sayı.
3x artı 1 eşittir çift bir sayıymış. O zaman x kesinlikle tek sayıdır diyor. Şimdi bana söylemiyor ki x tam sayıdır, x gerçel sayıdır, x rasyonel sayıdır, doğal sayıdır, sayma sayısıdır demiyor. Bakın yukarıda x tek sayı diyorsa x kesinlikle tam sayıdır. Çünkü teklik çiftlik sadece tam sayılarda geçerlidir. Ama burada 3x artı 1 sayısı çiftse tamam. 3x artı 1 tam sayı. Ama x hakkında yorum yapmıyor. Şimdi bir inceleyelim bakalım nasıl olacak. Şimdi 3x artı 1 çiftse 1 nasıl bir sayıdır? Tek. O zaman sen diyorsun ki 3x kesinlikle tek olmak zorundadır. Doğru söylüyorsun. 3x kesinlikle tek sayıdır. Ama burada ben sana iki türlü x yazabilirim burada gençler. Şimdi ben x'e 1 diyebilirim, 3 diyebilirim, 5 diyebilirim, 7 diyebilirim. Yani buradaki tek sayıları ben size yazabilirim. 3 kere 1 3, 3 kere 3 9 olur. Ama x şu olamaz mı? 5 bölü 3. Aşağı inelim biraz daha. Şunu sileyim daha güzel yazayım. Yani x 5 bölü 3 olamaz mı gençler? 3 çarpı 5 bölü 3. 15 bölü 3'ten 5 tektir. X 7 bölü 3 olamaz mı? 21 bölü 3 7. Ya da x eksi 1 bölü 3 olamaz mı? Eksi 1 tek sayı. X bunlar da olabilir. Tamam bunlar tek sayı ama bunlar tek sayı değil ki. Demek ki 3x artı 1 çift sayı ise x kesinlikle tek sayıdır olayı yanlış. Çünkü x kesirli sayı da gelebilir. Eğer bunu atlarsak soru bizi eler gençler. Şimdi diğerine bakalım. X bir gerçel sayı ise, x'imiz bir gerçel sayı ise 2x artı 5 tek sayıdır. Şimdi sen diyorsun ki hocam evet 5 kesinlikle tek sayı, 2x kesinlikle çift sayı, çift artı tek, tek yapar. Eğer x tam sayı olsaydı dediğin doğruydu. Ama ben x'e şöyle bir şey verirsem, ne verelim gençler? X ne olsun biliyor musunuz? Reel sayıya 1 bölü 2 olsun. O zaman 2 çarpı 1 bölü 2 artı 5. Çat çat 5 bir daha 6. 6 çift sayıdır. Hani her zaman tek sayıydı? Bu da elendi. O zaman bizim cevabımız ne olacaktır? Yalnız 1. Demek ki bu sorularda reel sayı ya da gerçel sayı olayına çok dikkat edeceğiz gençler. Şimdi 8. sorumuza bir bakalım. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere. Bakın tam sayı demiş. Gerçel sayıyla bir sıkıntımız yok ama sıkıntımız negatif olmasında var. Yani şöyle kesirli ifade olur ya da üslü ifade olur. Bunlara dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor aslında. İfadesinin değeri tek sayıymış. Sen burayı ne parantezine alırsın? A'lar ortak. A parantezinde B artı C dersin. Peki burası tek sayıymış. Tek sayı gelmesinin güzelliği nedir biliyor musunuz? Çarpmada sonucun tek sayı olabilmesi için bir durum var. Bütün sayılar tek olacak. Başka ihtimal yok. O zaman sen burada dersin ki A da tek sayı, B artı C de tek sayı.
Tamam. B artı C'nin tek olması için karakterlerinin ters olması lazım. Güzel. A kesin tek sayıdır. Doğru. B ile C'nin karakterleri ters olduğu için çarpımı çift sayıdır. Tek çarpı çift olabilir. Çift çarpı tek de olabilir. Karakterleri ters. O yüzden bunların ikisinin de çarpımı nedir gençler? Çifttir. Bu da kesin doğru. A, B, C toplamı çift sayıdır. A artı B artı C. B artı C'yi zaten tek biliyordum. A'yı da tek biliyordum. Karakterleri aynı olan iki ifadeyi toplarsak cevabımız çift gelir. Bu da doğru. O zaman cevabımız Edirne 1, 2, 3 olacaktır. 9. sorumuza bakalım. X ve Y birer tam sayı demiş yine gençler. Tam sayıysa buradaki üslü ifadelere dikkat edeceğiz. X artı 3y, 4x artı 5y, x artı y sayılarından ikisinin tek sayı, birinin ise çift sayı olduğu bilinmektedir. Biz bunu derste nasıl anlatmıştık gençler? Karakter analizi yapacaktık. Eğer ikisi tek biri çiftse katsayılarına bakacaktık. Mesela x'in katsayısı 1. 1 çarpı x, y'nin katsayısı 3, 3 çarpı y. Yani tekle x'i çarpmışsınız. Tekle x'i çarpmışsınız. Tekle y'yi çarpmışsınız. Bunun karakteri bu. Şimdi buna bakalım. 4 ile x'i çarpmışsınız. 5 ile y'yi çarpmışsınız ve toplamışsınız. O zaman 4 dediğiniz sayı çift çarpı x, 5 dediğiniz sayı tek çarpı y. Bu da tamam. X artı y diyor. Yani bir tane x artı bir tane y diyor. Yani tekle x'i çarpmışsın, tekle y'yi çarpmışsın. Kimlerin karakterleri aynıdır gençler burada? Bakın şu ikisi. Bu ikisinin karakterleri aynı. Şimdi iki tane tek sayı varsa bu ikisi bunlardır. O zaman bu ne olacaktır gençler? Çift olacaktır. Peki 4x zaten çift bir sayı. O zaman çift olabilmesi için buranın da çift olması lazım. Demek ki y kesinlikle çiftmiş. Ben buradan bunu çıkartabilirim. Peki buna baktığımızda y çiftse çiftle kimi toplarsam tek olur? Teki. X de tek sayı olacaktır. X artı y diyor. Tekle çifti toplarsam cevap ne gelir? Karakter zıt tek. Tekle çifti çarparsam sonuç ne gelir? İçinde çift var. Çift. Şimdi x tek sayı. Tekin karesi tek. X tek sayı ve y çift sayı. İki tekin toplamı çift. Çiftle çifti toplarsam çift. Hangileri çift sayıdır diye sormuş. Cevabımız 2 ve 3'tür gençler. 10. sorumuza bir bakalım. A ve B birer tam sayı olmak üzere a kare eksi b küp ifadesinin değeri tek sayı. Şimdi kuvvetler doğal sayı olduğu için bunlara bakmamıza gerek yok. Çünkü tekin bütün kuvvetlerini al, sonuç yine tek olur. Çiftin bütün kuvvetlerini al, sonuç yine çift olur. Bu pozitifler için geçerli tabii. Peki. O zaman A eksi B tek sayı eşitse demek ki bunların karakterleri zıt. Yani A tekken B çift olabilir. Ya da A çiftken B tek sayı olabilir. Başka ihtimalimiz yok. A artı B toplamı tek sayıdır. Evet. Bunu zaten buradan söyledik. Tek çift, çift tek. A çarpı B çifttir. Doğru. Çünkü karakterleri zıt. İçinde mutlaka çift var. A tek sayıdır. Bakıyorum. A tek de olabilir, çift olabilir. O zaman cevabımız ne olacaktır? 1 ve 2.
Şimdi burada bir nokta atışı var. Nokta atışını bir okuyalım gençler. X çift tam sayı iken 2 üzeri x tek tam sayı olabilir. Nasıl olur gençler peki? Kuvveti 0 olursa. O yüzden buna dikkat edeceğiz diyor. X tam sayı iken x üzeri x tam sayı olmayabilir diyor. Yani sizin kuvvetiniz eğer negatif sayı olabilirse gençler sonuç rasyonel olur. Bu da ne teklik ne de çiftlik belirtir. 11. sorumuza bir bakalım. X bir tam sayı demiş. Tamam. 3x artı 1 çift sayıya eşit. Şimdi sizin biriniz tek. O zaman 3x'in tek olması lazım. Karakterleri aynı olsun. Sonuç çift gelsin. 3x tekse x nasıl bir sayıdır? Tek bir sayıdır. Dikkat edin, tam sayı diyor. Yani x burada kesirli bir sayı olamaz. 3x tekse x tektir. Ama reel deseydi ya da gerçel sayı deseydi x hakkında yorum yapmayacaktık hatırlarsınız. Peki x tek sayı. Gençler örnek açısından söylüyorum. 3 olsun eksi 3 olsun. Bunu ben niye verdim biliyor musunuz? Şuna bakmamız için. Şimdi x artı 2. Sen tek bir sayıyla çift bir sayıyı toplarsan her zaman tek gelir. 3 yerine yaz. 3 2 daha 5. Eksi 3 yerine yaz. Eksi 3 2 daha eksi 1 gibi. 9x kare. Karenin hiçbir önemi yok. Çünkü 3'ün karesi 9. Eksi 3'ün karesi 9. 9 kere 9 81. Her türlü tek. Gelelim buna. Şimdi sen 3'ün kübü dersen 27 tek sayıdır. Ama eksi 3'ün eksi 3. kuvveti. Şimdi eksi 3'ün negatif kuvveti. Eksi 3'ün tek kuvveti negatif olur. Peki eksi 3. kuvvet dediğiniz olay ne olur? 1 bölü 27. Hani eksi 1 bölü 27'ymiş burası. Ne tektir ne de çifttir. O zaman hangisi her zaman tek sayıdır sorusunun cevabı 1, 2, 3 değil. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Şimdi 12. sorumuza bakalım. Bu testimizin son sorusu gençler. X bir gerçel sayı olmak üzere. Aha da geldik. X reel sayı, gerçel sayı. 3x artı 1 çift sayıymış. Şimdi 3x artı 1 eğer bir çift sayı ise bir tekse 3x'de ne olur? Tek olur. O zaman x kesinlikle tektir diyemezsin. Eğer x tam sayı olsaydı x'e 1, 3, 5 gibi sayılar verebilirdiniz. Ama bizim x'imiz gerçel sayı. Yani 1, 3, 5 de olabilir. 1 bölü 3, 5 bölü 3, 7 bölü 3 de olabilir. Çünkü 7 bölü 3 yazarsan 21 bölü 3'ten 7. 5 bölü 3 yazarsan 15 bölü 3'ten 5. 1 bölü 3 yazarsan 3 bölü 3'ten 1. Bunlar da sağlar. Yani siz değer veriyorsanız bunları göz ardı etmeyeceksiniz gençler. X artı 2 geç. Çünkü rasyonel sayıyla 2'yi toplarsan cevap rasyonel sayı gelir. Ne tektir ne çifttir. 9x kare dikkat et. 9x kare kimin karesidir? 3x'in karesidir. 3x nasıl bir sayıdır gençler? Tek bir sayıdır. X'i bilmiyorum ama 3x'i biliyorum. 3x tek. Tekin karesi ne olur?
Tek olur. O zaman 2 kesin tek. 15x artı 2 diyor. 5 tane 3x artı 2'den bahsediyor gençler. 3x nasıl bir sayıydı? Tek. 5 nasıl bir sayı? Tek. Tek çarpı tek artı çift. Tekle teki çarparsak tek gelir. Tekle çifti toplarsak tek gelir. O zaman burası da her zaman tek sayıymış. O zaman cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Evet, bu videomuzdaki sorular bu kadardı gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.